Anne.
Bitcoin şu an Ethereum bin sekiz yüz kırk bir bandında ve iki bin yirmi dokuzdan düşen trendi çizelim.
Anne.
Şöyle bir düşen trend. Güzel bir düşen trend gibi gözüküyor. Bu düşen takoz, bak bu düşen takozun rengi ise şurası olarak gözüküyor. bin sekiz yüz altmış iki. Destek seviyesi ise şu an için bin yedi yüz, bin yedi yüz yirmi yedi nokta elli dört aşağısını görmememiz lazım. Aşağısında düşüş trendi başlayabilir. Bunları silelim. Bakın şurada şöyle alçalan takoz var. Ha şöyle yükselen hareket. Yükselen kanal var şöyle. Daha doğrusu takoz. Bakın şöyle yükselen takoz. Ve kanalın içerisinde bir düşen takoz da var. Şöyle bir düşen takozumuz. Şimdi bu düşen takozun dirençleri, destek dirençlerine bakalım. bin dokuz yüz on dokuz direnç olarak gözüküyor. Ve şu an burada fiyat bir daha şura aşağısını görmemeli. bin yedi yüz yetmiş yedi elli beş aşağısı olumsuz. Fiyatın bir daha bin yedi yüz yetmiş yedi aşağısını görmemesi lazım. Fiyat yirmi yedi bin, yani bir, bin yedi yüz yetmiş yedi aşağısına düşer ise o zaman bin altı yüz ve ondan sonra şöyle bir likide vardı burada, onu konuşalım. Şöyle bir hareket. Şöyle bir likide alınabilir. Çünkü bin altı yüz aşağısında düşüş trendi başlar. O zaman bin altı yüz otuz bin altı yüz kırktaki likideler alınabilir. Buna bakalım. Heh. Arkadaşlar mı? Bugünlük bu kadar. Yarın bu kadar. İyi akşamlar.